Maalesef yani uykum o kadar ağırdır ki bir sürü alarm kuruyorum, yine de fayda etmiyor.
Ben o konuda çok şanslıyım ya. Anneciğimle uyuyorum da geceleri, her gece çocukluğumdan beri. O yüzden mesela hiç hayatımda alarm kurmadım biliyor musun?
Nasıl ya?
Anneciğim sabah olduğu zaman beni böyle diye öper uyandırır. Hani horozlar kalkar ya böyle öyle kalkarım yani. Hiç alarm sesi duymadım hayatımda.
Allah Allah.
Hmm.
Ninni de okuyor mu bari?
Ne münasebeti ya? Çocuk muyum ben? Sadece öperek uyandırıyor kadıncağız. Senin annen seni sevmiyor mu hiç?
Ya ne alakası var yani bu yaşta annemle öpüşerekten uyuyup uyanmıyorum.
Vallahi bu sevgisizlik bilmiyorum. Annesiyle yakın olmayan bir kadınla birlikte olma derdi her zaman annem. Ha belli ki senin içinde kalmış. Bence sen bize gel, anneciğim seni de öperek uyandırsın. Beraber uyuruz, grup olalım. Annem, sen ve ben beraber uyuruz böyle.
Şu an midem kalktı gerçekten.
Annemden.
<laughs> Yok, hayır yani.
Kusura bakma ama ben anneme karşı herhangi bir laf söyleyecek bir kadınla birlikte olamam. Kalkar giderim. Sınırım belli. Annem.
Tamam. Birlikte uyuruz. Olabilir.
Ah, seninle çok iyi anlaşacağız. Annem, ben ve sen. Annem çok güzel kokar.